Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber içerik listesi nasıl okunur, hangi sitelerden bunları öğrenebiliriz ya da içerik listesine bakarken nelere dikkat etmeliyiz adlı bir video çekmek istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle ki içerik listesine bakarken herhangi bir ürünü aldığımızda en az sıralara çok bakmaya gerek yok gibi düşünebilirsiniz. Yani belki birçok kişi göre yanlış bir düşünce ama şöyle bir şey var. İlk 5-6. sıralarda, yani sudan sonra işte humektanlar, yani nem çekiciler vesaire, onlar arasında aktif içeriklere baktığımızda bunları ben ekran görüntüsü alıp vesaire göstereceğim size. Şöyle bir durum var. Aktifliği en çok olan, yani en çok ürün içerisinde bulunan içerikler ilk sıralarda bulunur. Mesela birçok ürüne biz baktığımızda neden bizim çoğu ürün cildimize iyi gelmiyor dersek, atıyorum salisilik asit olsun mesela. Baktığımda ilk 3'te salisilik asit vardır, yüksek orandadır diyebiliriz biz bunu. O zaman da ne oluyor? Biz baktığımızda içerik listesine hala evet ya bu benim cildim uymaz çünkü ilk sıralarda bu var diyebiliyoruz. O yüzden ilk önce içerik listesinde bizim baktığımızda ilk sıralarda hangi içerikler var, cildimize hangi iyi gelmiyor gibi düşünebiliriz. Çünkü aşağı sıralarda mesela elimdeki şu an güneş kremi, Solatiz'in bir tane güneş kremi var. Mesela baktığımızda en az sıralarda aloe, yani zeytin özü, yanlış hatırlamıyorsam zeytin özü var. Kalendula çiçeği yağı var. Mesela kalendula sakinleştirici bir içerik fakat çok çok etki etmez çünkü alt sıralarda, öyle düşünün mesela. 15 listeli bir 15 sıralı bir ürüne baktığımızda eğer ki orada üst sıralarda değilse, aktif içerikler daha aşağılardaysa biz buna o ürün aktif içeriği şu kadar vardır, çok fazla vardır diyemeyiz. Yani ana içeriği odur diyemeyiz. Örneğin işte X ürünü, şu an yakınlarda bir şey yok. Mesela tutun ki bir tane X ürünü var. Salisilik asitli serum diyelim mesela. İlk sırada değil salisilik asit. 7. 8. sırada. Anlayın ki bu durumda bu ürünler salisilik asit ürünü olarak değil. Onun yerine ne olmuş oluyor? Mesela baktığımızda salisilik asit yerine üst sırada niasinamid bulunuyorsa biz buna leke açıcı serum da diyebiliriz. Yani önemli olan içerik listesinde nerelerde bulundu. O yüzden ben size şu an bir tane uygulama da göstermek istiyorum. Şu yan kısmı kayıyorum. Yan kısmı onunla ilgili bir video koyacağım. Şimdi şöyle yapacağız. Hemen ben internetimi açıyorum. Arama yerine, arama butonunu INCI olarak geçen içerik listesini açacağım. Ya dursun, sitesini açacağım. Yanlış olmasın.
Evet, şimdi geldi. Bunu açtığımızda ekrana şöyle şeyler gelecek. Malzemelerin fotoğraflarını çekin. Yüklemek, yani fotoğraflarını yükleyebiliyorsunuz ya da birebir kamera yoluyla çekebiliyorsunuz. Ondan ziyade eğer ki internet üzerinden bulduysanız içerik listesini orada da kopyala yapıştır olarak malzemeleri kopyalayıp yapıştırın bölümünden yapabiliyorsunuz bunu. Şimdi biz buradan yükleme kısmına tıkladık. Daha sonrasında kamera bölümünden şu an mesela göz atmak bir durum yok. Çünkü ürünün arka listesi tamamen net çıkıyor. O yüzden ya da internette herhangi bir şey de olabilir. Sonra ne yapıyorum? Kamerayı yan çevirdim ya da dik, hangisinin nasıl net çıkacaksa çektim. Sonrasında burada sadece içerik listesinin bulunduğu alanı çerçeve içine alacağız. Daha sonra ekranda malzemelere genel bakış olarak görünen bir kısım bulunuyor. Burada ilk sırada su olduğu için orada herhangi bir sembol vesaire bir şey yok. Ama bakıldığında en üst sırada yeşil amblemi belirtilen, yani terimin yanında belirtilenler aktif içerik gibi düşünebilirsiniz bunu. Haliyle ne olmuş olur? Biz burada bunlara baktığımız evet şunlar şunlar varmış diyebiliriz. Mesela yabancı çoğu terimli olduğu için aşağı kısmı ilerliyoruz. Öne çıkanlar bölümü var. Burada mesela alkolsüz özellikle belirtildi, gösteriliyor. Önemli bileşenleri de ben Türkçe çeviri bölümünden şu an bunları anlatıyorum daha kolay olsun diye. Türkçe çeviri bölümünden baktığımızda önemli bileşenlerin antioksidan ve şurada mesela yabancı kelime dedik ya, bunun zeytin meyve yağı olduğunu görebiliyoruz. Yani tamamen İngilizce bilmek gibi bir zorunluluk yok. Mesela cilde özdeş içerik olarak da gliserin olduğunu biliyoruz. Köşede iyi tıkladığımızda gerçek bir yaşlı ama iyi vesaire gibi, yani yabancı çevirdiğinde böyle bir hal bulunuyor. Açıklaması var. Daha sonra yatıştırıcı içerik olarak aloe vera suyunun bulunduğunu söylüyor. Güneş kremi olduğu için de bu ürün <clears throat> çinko oksitin bulunduğu, güneş koruyucu faktörün bulunduğunu söylüyor. Daha sonrasında aşağı kısımda gözden geçir bölümü var. Buradaki önemli kısım şu. İlk sıralarda baktığınızda aloe vera suyunun olduğunu tatlım diye belirtiyor. Yani cilde herhangi bir iritasyon olmayacak. Yani eğer ki cildiniz alışıksa tabii ki, seviyorsa bu özleri, işte burada asıl mevzu. Bu siteye direkt girdim işi bitti gibi bir şey olmuyor maalesef ki. O yüzden bizim biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Yani evet, içeriği çok güzel gözüküyor ama benim cildime iyi gelmeyebilir. Ben bu hatayı çok yaptım. Bunu en çok mineral yağda ve kimyasal içeriklerde, kimyasal içerikten kastım kimyasal filtre daha doğrusu içeriklerde olduğunu gördüm. Yani burada baktığımızda çinko oksitin tatlım olarak yani güzel bir içerik olduğunu söylüyor ve bu ilk üçte bakın. Daha sonrasında yumuşatıcı yani bunun aktifler değil, pek önemli değil. Sonra gliserin süperstar diyor. Daha sonrasında emisyonlar bulundu, yumuşatıcılar bulundu. Aşağısında yine yumuşatıcı, yumuşatıcı. Aşağıya iniyoruz. Antioksidan özelliği bulunan zeytin meyve yağının bulunduğunu söylüyor. Burada da antioksidan olduğunu ve yandaki ikiler birlerde komedojenik olduğunu gösteriyor. Yani yanında sıfır yazıyorsa bu demek oluyor ki komedojenik bir içerik yani sivilce yapma ihtimali çok düşük. Cildini sevmez, o ayrı mevzu ama normal şartlarda şey gibi düşün. Alkol neden sevilmiyor? Güneş kremleri dışında. Buradaki önemli kısım şu oluyor. Kurutucu etkisi var yani. Sadece güneş kremlerinde kullanılabilir. Bunun için mesela alkol olsaydı problem değil. Çünkü çok yağlı tabaka bulunmasın diye zaten. Özellikle bu şekilde kullanılıyor güneş kremleri için. Ama onun dışında tonikinizde vesaire varsa o zaman biraz da dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında kalendula sakinleştirici yer olduğunu biliyoruz. Bu da parfüm olarak almış bunu ama araştırdığımızda siteye tıkladığımızda mesela bunu tıklayalım. Kalendula yağının bulunduğu yere. Burada mesela çok kısa sadece yağ olduğu için parfüm esansiyel yağ olarak gösterdiğini söylüyor. Aşağılarda da ise kalendula çiçek yağının falan bulunduğunu söylüyor. Burada birçok marka bulunuyor. Yani buradaki mesela Dermoskin'in Baby Care bebek yağında da bu içerik varmış. Mesela böyle görebiliyoruz. Geri çıkıyorum. Sonrasında başkasını anlatıyorum. Aşağılara indiğimizde de malzemeler açıklandı bölümü var. Mesela indi giyecek, çinko oksit vesaire baktık ya. Daha sonrasında en son zaten Marisal diye bir içerik bulunuyormuş. O da pek bir aktifli olmadığı için yanında herhangi bir tablo mesela bir durum yok. Sonra en son konjak kök ekstratı bunun için nemlendirici içerik olduğunu söylüyor. Bundan sonrasında ise malzemeler açıklandı bölümü var. Burada X var, su olduğu için açıklıyor. Hep bütün içerikleri açıklıyor. Ya şekerleme diyor. Aloe vera yaprak suyu olarak böyle bir adlandırılması bulunuyor. Daha sonrasında zaten yaprak suyu ne yapar? Yatıştırır, nemlendiriyor. Burada komedojenik olduğunu belirtmiyor ama aşağılara indiğimizde mesela çinko oksit güzellik olarak belirttiğinde hani çoğu cildin sevebileceği yani %90 kişilerin beğeneceği anlamına geliyor. Bunu mesela ilerlediğimizde tahriş oranının 0 olabileceği, komedojenik oranının 1 olduğunu söylüyor. Fakat bu şey değil, yani her cilt tipi sever değil. Aynı kimyasal, fiziksel mineral filtrelerde olduğu gibi her cilt her şekilde sevecek diye bir şey yok. O yüzden bir baktığımızda içerik listesinde komedojenik içeriğin 1 olduğu, yani çok düşük oranda sivilce çıkartabileceğini gösteriyor. Ve açıklamalarda böyle bir bilgi var. Mesela şöyle bir şey diyor. Fiziksel güneş kreminde size hiçbir şey söylemiyorsa devam edin ve titanyum dioksit hakkında vesaire bilgiler bulundurun diyor. Onun üstünde şöyle bir yazı var.
Güneşten koruyucu maddeler söz konusu olduğunda çinko oksit hemen hemen kendi başına bir ligdedir. Çünkü hem fiziksel hem mineral, yani hem UVA hem UVB her türlü güneş faktöründen koruyacağı için çinko oksitin birçok cildin sevebileceğini ve aynı zamanda güzel bir içerik olduğunu, güneş filtresi olduğunu belirtiyor mesela burada. Ve şöyle bir dipnotu da bulunuyor. Diğer inorganik güneş koruyucu, yani titanyum dioksit mesela daha az koruyucu, daha etkin, çabuk mesela geçiren bir içerik olduğu için şöyle bir belirtisi bulunuyor. Çok ortak noktası olan fiziksel ve inorganik bir güneş koruyucudur. Ancak birkaç şey onu bile üstün kılar diyor. Yani burada bir açıklaması var. Daha sonra mesela yeterli gelmedi mi bu açıklama? Daha fazlası okumak için genişletin alanı bulunuyor. Daha sonrasında cildimizi mesela yumuşatıcıyla alakalı da bulunuyor içerikler. Bazen çok nadir de olsa içeriklerde eksik çıkabiliyor. O da çok sorun değil. Yani İngilizcesini Türkçe'ye çevirdiğimizde içeriklerin ne olduğunu görebiliyoruz. Sonra gliserin süperstar olarak adlandırılan nemlendirici bir içerik olduğu için, ciltte de bulunduğu için böyle bir sürü açıklaması bulunuyor. Sonra aşağılara indik indik, yani açıkladı açıkladı. Sonrasında köşede şu kısımda ürün test bölümü bulunuyor. Burada da birçok ürün, mesela Caudalie çıktı şu an ilk. Mesela ekran görüntüsünde ne çıkacak şu an bilmiyorum. Bioderma çıktı mesela. Mesela tıklayalım Bioderma'ya şu an. Hani başka şeyler de çıkabilir. Çok üstüne durmayacağım. İçerik otomatik geliyor. Çünkü hani kayıtlı olduğu için böyle bir kolaylığı var. Sonra içindekiler kısmı var. Buradan da ürün içeriklerini araştırabiliyorsunuz. Mesela benim şu an ekranımda beta glukan çıktı. Yani yatıştırıcı, nemlendirici içerik olduğu çıktı. Centella özü çıktı gibi örnekler verebiliriz. Sonralıkla bu tarz bir ilerleyiş oluyor. Dediğim gibi önemli olan kısım şu. Biz ürün baktığımızda evet diyor, mesela şöyle ben güneş kremi kullanmayı bilmiyorum diyelim ki. Rastgele bir güneş kremi aldım, baktım. Oktikrilon var diyelim mesela. İlk sırada sudan sonra nemlendirici içeriklerin olduğunu ve sonra oktikrilonun bulduğunu görüyoruz. Mesela bakalım kimyasal olabilir, artı ikisi hibrit olabilir ve full kimyasal olduğunu düşünelim bunu. Baktık hepsi kimyasal kimyasal, ben bunu kullandım, cildim kaşınıyor diyelim ki. Sonra ve sadece baktığımda bu bitki özlerinin hiçbiri kaşındığında kimyasal filtre kaşındığını nasıl anlayabiliriz? İçerik listesinden bakarak anlayabiliriz. Şöyle bir algı olabilir. Ya en üst sıralarda olduğu için bu içerik bana iyi gelmiyor ya da tamamen ben bu tarz içeriklerden uzak durmam gerektiği için ben hiçbir şekilde bu ürünleri kullanamayacağım gibi düşünebilirsiniz. Ne yaparsınız? Bir ürün alırsınız, ilk sıralarda o vardır. Ha dersin belki bu ürünle alakalı. Sonra başka bir ürün denersin, yine aynı şekilde oluyorsa ve belki daha aşağı sıralardaysa bu durum. Ona göre cildimizi anlayabiliriz. Önemli olan kısım Ürünlere bakarken nasıl araştırmamız gerektiğini. Umarım faydalı bir açıklama olmuştur. Çünkü biz nasıl ürün kullanacağımızı bilmiyoruz ve kimse bunu söylemiyor gerçekten. Yani içerik listesi nasıl okunduğunu söylemiyor. Şöyle yapıyorlar. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir ürün. Bunu kesinlikle almalısınız gibi aktarımlar olabilir. Ama bunun onun alakası yok. Çünkü hani bu içeriğini anlatmıyorsun. Herkese iyi gelecek diyorsun. Bitti yani. O yüzden içerikleri de nasıl okunduğunu bilmemiz gerekiyor ki hani evet bu bana yarar, bu bana yaramaz gibi şeyleri görmemiz gerekiyor. O yüzden de içerikleri okumamız, daha doğrusu içerik listesi okumayı bilmemiz gerekli. Ben size böyle bir yol göstermek istedim siteden. Çünkü çok daha kolay oluyor bazı şeyleri araştırmak. Ve ne oluyor? Bu sitenin şunu yapamayabiliyor. Bazı açıklama kısmında şunlarla şunlara iyi gelir gibi diyor ama işte o zaman şöyle bir durum var. Bazen yanlış bilgiler aktarılabiliyor orada. Şöyle aktarılabiliyor. Mesela diyebilir ki C vitamini salisilik asit olabilir ama her cilt bunu kaldırabilir mi tartışılır. Çünkü ikisi de asit, yani oranlar vesaire de önemli olduğu için. O yüzden buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan ziyade size ne anlatabilirim bu içeriklerle alakalı. Mesela siz cildinizi anlamak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ürünleri almadan önce arka kısmını sürekli böyle çekere çekere alışırsınız. Bir yerden sonra bakmışsınız ki kendiniz öğrenmişsiniz ama sadece bu şeyle ilgili değil. Hani ürünle alakalı olmayabilir. Cilt tipiniz bunu kaldıramıyor olabilir yani. Ondan ziyade vücudunuz bu ürünü sevmiyor, içeriğini sevmiyor olur gibi faktörler de bulunuyor. Muhtemelen benim size aktaracağım başka bir şey yok. Çünkü hani ürün içeriklerine baktığımızda bu şekilde anlaşılabiliyor. Ne olmamalı ürün içerisinde? Bana göre alkol denat olmamalı. Çünkü tahriş edici bir içerik bulunuyor. Esansiyel yağlar bazen iyi gelmeyebiliyor. Dediğim gibi her cildin farklı olduğu için mesela rozalı hastalara çay ağacı içeriği çok güzel geliyor. Ondan ziyade cadı fındığı hiç iyi gelmiyor yani. Gidip de cadı fındığı içerikli bir şey almaları onların cildinin daha da kötüye gitmesine sebep olacaktı. O yüzden şu an başka da aktarabileceğim bir şey yok benim size. Editlemede belki birkaç eklemeler yapabilirim buralara ama onun dışında gayet açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videodan faydalanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, isterseniz de yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada daha farklı içerikler paylaşıyorum ve videolarımı, daha doğrusu YouTube'da kanal yüklemelerimde, video yüklemelerimde orada daha kısa sürede haberleriniz oluyor. Ve etkileşim oradan yapıyoruz. Yani ne tarz videolar paylaşılması istendiğini ya da soru cevap falan yapma durumlarında oradan daha çok iletişim halinde oluyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım ses böyle iyidir. Çünkü bazen ses problemi de olabiliyor. Sesle ilgili sorun varsa da lütfen belirtin. Ben bir çözüm bulmaya çalışayım ya da bana şöyle bir tavsiyede bulunursanız çok sevinirim. Kablolu yaka mikrofonlarında ya da kablosuz yaka mikrofonlarında öneriler de yazabilirsiniz aşağıya. Çünkü henüz tam istediğim gibi bir şey bulamadım. Neyse, çok uzatmayayım konuyu, videoyu.
Hepinize iyi günler dilerim. Herhangi bir sorunuz varsa da aşağıda yorumları bekliyorum. Hoşçakalın.